Bir sabah uyandım, her şey aynıydı. Oda, telefonum, pencerenin dışındaki dünya ama içimde bir his vardı. Sanki bu dünya gerçek değildi. Ne zaman dışarı çıksam insanların hareketleri kusursuzdu. Aynı ifadeler, aynı tepkiler, hep bir şeyleri tekrar ediyorlardı. Sonra fark ettim, bu hayat bir oyuna benziyor ve belki de hepimiz sadece birer karakteriz. Kodlarla yazılmış, algoritmalarla yönetilen bir simülasyonun içindeyiz. O zaman ya sen, bu videoyu izleyen sen, gerçek misin? Yoksa sadece bu sistemin bir parçası mı?